Selam arkadaşlar. Yapmış olduğum Ufuk Mutaf hamurları adı altında öyle dedik kendimizce. Turuncu ve kahverengi olmak üzere iki çeşit hamur ile sizlerle tanıştım. Bu hamurlar ile yapmış olduğum avları gerek YouTube kanalımda gerek TikTok hesabımda, sosyal medya hesaplarımda paylaştım. Güzel avlar yaptık. Sizler de temin ettiniz bunlardan. Sizler de çok memnun kaldınız. Bunu her seferinde dile getirdiniz. Güzel işler başardık. Güzel balıklar tuttuk. Bu hamurlar ile yapmış olduğum avları Ufuk Mutaf YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Güncel olarak balık tutarsam direkt orada paylaşıyorum zaten. Sonrasında geçtiğimiz günlerde turuncu yeşil, koyu yeşil, sonrasında açık yeşil ve en son olarak şimdi de olmazsa olmaz dedik. Şöyle koyu renk bir turuncu yaptım. Yuvarlak yemlerimiz. Bunlar sert malzemeden oluşuyor. Biliyorsunuz. Turuncu olanı bilerek koyu renk yaptım. Biraz somon havyarını andırsın diye. Böyle de daha güzel bir renk oldu. Biliyorsunuz bunların hepsinde UV var. Bilmeyen arkadaşlar da vardır tabii ki. Onları daha sonra göstereceğim. Kancaya takmak için üzerlerine bakır tel yerleştirmiştim. Şu şekilde. Halkalı. Halkadan geçirip tırnağınızla ezip kancanıza takabiliyordunuz. Turuncu yemi şimdilik bu şekilde yaptım. İp geçirdim. İpin altından kancanızı geçiriyorsunuz. Delik yerlerinden de yapıştırdım. Gayet sağlam oldu. Daha sonrasında onları da telliye çevireceğim. Bu seferlik böyle yaptım bunları da. Güzel oldu. Bunların hepsinde UV var. Bunu da size hemen göstereyim. Turuncu hamurumda da UV vardır. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl yanıyorlar. Bence güzel oldular. En kısa sürede bunlarla avlar yapıp sizinle paylaşacağım. Simleri bol. Evet arkadaşlar, bana şimdi yemlerin yüzüp yüzmediğini soran arkadaşlar oluyor. Ben daha önceki videolarımda belirtmiştim yüzen yem yapmıyorum diye. Fakat şöyle bir çözüm buldum. Yani gerçi siz de biliyorsunuz bunu ama bilmeyen arkadaşlara da göstermek istedim. Yani hamur olsun, ne bileyim bu yapmış olduğum yemler olsun, yüzdürmek çok da zor bir şey değil arkadaşlar.
Şu şekilde bir sistem. Ben şöyle koyayım bunu. Şu dip kurşunu, gezer kurşun. Ardından bedeninizi ne kadar uzun istiyorsanız yapabilirsiniz. Şöyle küçük bir mantar koydum ben. Bakın önüne arkasına stoper koydum. Sonrasında kancam. Kancamın ucunda da yemim var. Bu süngeri de şöyle bir süngerden yaptım. Küçük bir parçadan. Siz de böyle bir şey kolaylıkla bulabilirsiniz. Zaten piyasada da şu yuvarlak toplara benzeyen süngerler var. Onlardan da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, atıyorum suyun içerisine. Kurşun aşağıda. Gördüğünüz gibi yem yüzüyor. Hani ille de yüzen yem aramanıza gerek yok. Bu şekilde de istediğiniz gibi bu yemleri yüzdürebilirsiniz. Zaten ben meralarda görüyorum. Yüzen yemleri kullanan arkadaşlar şamandıralı takımda yemi batırmak için kurşun kullanıyorlar. En azından bu yemleri batırmak için kurşun kullanmanıza gerek yok. İster batar şekilde kullanabilirsiniz, ister bu şekilde yüzdürebilirsiniz de. Böyle de güzel oldu. Güzel şeyler yapıyoruz. İleriki günlerde bu yemlerin palet yem şeklinde olanlarını da yapacağım. Aynı böyle renkli halde. Ben bu yemleri arkadaşlar hiçbir alet kullanmadan tamamen el yordamıyla yapıyorum. Gerçekten her bir tanesini en az 10 sefer elimden geçiyor diyebilirim. Temin etmek isteyen arkadaşlar 544 465 0372 numaralı telefondan ulaşabilirler. Sinop'ta ikamet eden arkadaşlarımız Çınar Abay'ı Gökhan Yel kardeşimden temin edebilir. Turuncu hamurumuz, kahverengi hamurumuz, koyu yeşil ve turuncu karışık yuvarlak yemimiz, açık yeşil yemimiz. Bu çok tatlı bir renk oldu. Ve turuncu havyar renginde. Dediğim gibi bunları el yordamıyla yapıyorum. Bayağı uğraşıyorum. Yani şöyle söyleyeyim size, sabahtan beri ancak şu kadar bir malzeme yapabildim. Hani gerektiği zaman irtibata geçebilirsiniz fakat bazen elimde olmayabilir. Onu da şimdiden belirteyim. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Herkese rastgele diyorum. Avınız daim iğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.